Herkese merhaba arkadaşlar. Outlast'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. En son bildiğiniz gibi buraya gelmiştik. Ve bu gördüğünüz manyak. Oğlum gözleri bağlı mı lan bunun? Ana gözleri bağlı. Daha yeni fark ettim. Neyse devam edelim şöyle. Maşallah kapkaranlık. Şöyle ışığımızı bir açalım. Bakalım burada bir şey var mı? Yok. Dümdüz. Yürü baba yürü. Şurada bir şey var mı? Yok. Aha. O ne lan? Ne yapacağım ben? Bunu mu bilmem lazım la? Tamam baba. Şuradan gidelim. Nereden gitsek? Şuradan gidelim. Bura açılmıyor. Değil. Bu ne oğlum? Anın. Heh. Abi doğru yerden gittiğimize emin misiniz ya? İnşallah doğru yerdir. Ya ben namı. Selamünaleyküm. Bakın. Ananı sikim. Kaç dayı kaç. Amınıza koyayım ben sizin kaç. Abi ortalık biraz durulsun. Abi doğru yerden mi gidiyorum, yanlış yerden mi gidiyorum? Hiçbir bilgim yok. Aa burada var, kaç. Kaç burada var, kaç. Siktir git. Ay. Amına koyduklarım.
Ha, ooo.
Made the right choice here, buddy.
Selamun aleyküm. Pezevenk. Sen misafiri böyle mi karşılıyorsun göt? Beni sikim senin.
Bullshit crazy guy, aren't you? <sighs> His witness or whatever. You must be
Oğlum bayağı aksiyonlu başladık la.
Fab, blah, blah.
Onu
Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times.
tipini sikim.
Up here.
Lan.
You want to head out and take a stroll?
Ne oluyor?
<laughs> Go ahead, I'll wait here. Go on, run free. <laughs> I'm in no hurry. No? All right. Nose to the grindstone, I like that.
Ay nereye gidiyorum ben, bırakma. Ben bir yere.
Way.
He, asansöre binmiş. Nereye götüreyim beni? Öldür beni, öldür beni diye bağırıyorum ben şu an. Abi beni nereye götürüyorsun ya?
And it'll give us a chance to talk.
Oh. Adam üzerimizde porno filmi çek. O ne lan? Oo, oy, oy, parmaklar kes.
You paying attention? Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb.
Orospu kanımızı sömürdü bildiğin.
Yeah. You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production.
O pezevenk oradan geç. Tipini sik. Aynen aynen. Oğlum bir siktir git lan. Sen anayın amına koyayım ben. Gülüm müdür ya. Öldüm öldüm dirildim. Abi sen nesin be adam? Öl öl öl. Tamam. Öldün dayı. Şunu indir be.
Oğlum nefes alma, yarrak gibi nefes alma. Aa sikti belamı. Ya arkadaş siktir git ya. Ha, heh. Kamera açmadı bir an. Yavaş abi, çok yavaş olmam lazım burada. Abi siz beni taşak mı geçiniz? Açılmıyor. He delilermiş bunlar. Ben korktum amına koyayım. Tamam. İki tane mi ne kameraman kara İki tane mi ne pilimiz var. Kamera demeye çalışıyorum da diyemedim. Tamam azaldı, tamam. Siktir git amına koydu. He bir şey de tam olsa şaşırırım ha.
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand. But not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground.
Ananı sikeyim.
Abi en iyisi bu videoyu burada bitirelim ya. Neyse o ne lan? Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Bayağı gerilimli oğlum, bu ne?